Ne bizim için önceliklidir? Yani evet, neye neye öncelik veriyoruz?
Hayattaki önceliklerimiz. Evet.
Şimdi e, alimlerden birine soruyorlar. Haya, hayatımız çok şey geçiyor. Yani bir planlamaya ihtiyacımız var.
Belli.
Hayatımız çok dağınık. Hani derler ya, insanın masası dağınıksa kafası da dağınıktır.
Evet.
Kafası masasının, onun kafasındakini yansıtır derler falan.
Öğrenciler için, talebeler için mesela odasını, odayla kıyaslanır.
Mesela aynen öyle.
Evet.
Gerçekten de böyledir.
Evet.
Yani e, etrafın derli topluysa kafan da derli topludur.
Belli.
Bu bunu yansıtıyor. Şimdi adam diyor ki planlama yapamıyoruz diyor. Yani na- nasıl diyor hayatımızı diyor bir plana sokacağız. Ee, yani bu düzgün tertibi içerisine nasıl gireceğiz? O zat şöyle cevap veriyor. Çok basit. Ya insan bekliyor ki yani planlama deyince değil mi yani çok böyle meşakkatli bir şey, bir süreç.
Evet. Evet.
İşte sabah kalkacaksın, şöyle yapacaksın falan. Çok basit diyor. Hayatının merkezine beş vakit namazı koyacaksın.
Allahu Ekber.
Gerçekten acayip bir şey. Başka bir şey yapmana gerek yok. Bazen Mikail abi ben bunu yaşamışım.
Estağfurullah.
Çok acele işimiz olduğundan dolayı
Evet.
ya hiçbir iş namazdan önemli değildir evvela.
Belli.
Ama aceleden dolayı işte bir yolculuktur, bir şeydir. Mesela farz namazımızı kılıp hemen kalkıp gittiğimiz oluyor. Aradan bir iki saat sonra diyorum ki ben acaba namaz kılmadım mı?
Şüpheye düşüyorsun.
Ya namaz mı kılmadık biz? Halbuki kılmışız ha. O namazı merkeze koymadık ya. Namazı böyle araya sıkıştırdık. Sanki namaz kılmadık gibi. Yo kıldım diyorum. He kıldım, orada kılmıştık işte. Ama ne tesbihat yaptık, e, ne duamızı yaptık, ne zikrimizi yaptık, ne sünnetini kıldık. Öyle hemen farzını kılıp kalktık gittik. O yüzden kılmadık gibi oluyor. Ama merkezine koyarsak. Öncelikle mesela.
Aradan çıkarılacak bir şey gibi görmekten vazgeçmekle başlayacağız evvela.
On tabii aynen öyle. Namazı kılıp rahatlayalım.
He.
Eyvallah, namazı kılıp rahatlarız.
Evet.
Şöyle ki namaz bizim boynumuzun borcudur, üzerimize farzdır.
Amenna.
Bu farzı iskat etmek için namaz kılınır mı?
Amenna.
Kılınır. Hı hı. Bu bir ihlas mıdır? Evet. <coughs> Bu da ihlasın bir derecesidir.
Belli.
Cennet için namaz kılınır. Cehennemden azat olmak için kılınır. Ama önemli olan bunu burada e, burada sabitlemek değil, bu ihlasın bu derecesini arttırmaya çalışmak lazımdır. Evet. Ne, nedir o? Yani artık namazı boynumuzun borcudur e, diye kılma, öyle yapıyoruz zaten. E, farzdır yani, üzerimizden farz sakıt olsun, Allah bize emretmiştir. Den artık terakki etmemiz. Mümkün, mümkün mertebe hep böyle yani şeyi, dereceyi, çıtayı yükseltmeye çalışmamız lazım. Nedir o?
Namaz müminin miracıdır diyebilir miyiz?
Bunu dememiz işte, bunu yalnız kendimize şey yapmamız, e, yerleştirmemiz lazım.
Evet. Hangi namaz müminin miracı?
Şimdi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ya, İhsan nedir diye sorduğunda Cibril Aleyhisselam en ta'budallaha keenneke terahu fe in lem tekun terahu fe innehu yarak.
Saddak.
Senin Allahu Teala'yı görüyormuşçasına ibadet etmendir. Eğer Allahu Teala seni görüyormuşçasına ibadet edemiyorsan onun her halükarda senin gördüğünün şuurunda olarak ibadet etmendir.
Evet. Eğer o makamda değilsen, ihsan makamında değilsen kendini ona zorla.
O seni görüyor. Evet. Tabii şimdi şöyle bir durum var.
Bize diyor yani.
Burada iki makam vardır. Şimdi ihlasın birinci derecesi nedir?
Evet.
İşte o namazı sakıt etmek için.
Hı hı.
İkincisi müşahede makamı. Allahu Teala'yı görüyormuşçasına ibadet etmek. Bu e, mükaşefet bahrinde böyle boğulmak manasına geliyor. Diyor ki yani o manevi inkişafatların denizinde insan boğulur. Bu Allahu Teala'yı görüyormuş gibi ibadete götürür insanı. Bu çok büyük bir makamdır.
Hı.
Adam kendini buraya götürmeye adapte edecek. Kişi böyle çalışacak. Üçüncüsü ise murakabe makamıdır. İhlasın bunlar dereceleri.
Evet, evet.
O da, şimdi bir şey sorayım.
Buyurunuz hocam.
En zayıf Müslüman bile her halükarda Rabbul Alemin'in onu gördüğünü bilmez mi?
Bilir.
Bilir. Yani hiç kimse bunu inkar eder mi?
Etmez.
Herkes çok iyi bilir ki çocuklar bile
Evet. Allah bizi görüyor.
Allah'tan gizli bir şey yoktur. Gizli açık hepsi ona açıktır.
Amenna ve
Her halükarımızı görür, gizlimiz ona yoktur. Hiçbir şey gizli değildir.
Kalbimizden geçenleri bile biliyor Rabbül Alemin.
O zaman teoride bu kolaydır.
Evet.
Bunu herkes biliyor, iman da ediyorsun.
Ama pratikte, işte işte.
Pratikte ha, işte e, her halükarda seni gördüğünün şuurunda olarak ibadet, taat yapmana da murakabe deniliyor. Hmm. Murakabe makamı. İşte insan her daim ihlas derecelerini, böyle merdivenlerini atlatmaya bakacak. Bu da emin olun ki namazı hayatın merkezine almakla oluyor.
İnşallah.
Namazı merkeze alacağız.
Evet.
Namazı merkeze aldık. O zaman cemaati merkezimize alacağız. Cami değil. Cami olsa çok güzel.
İmkanı olanlar, esnaf abilerimiz.
Cami e, tabii ki. Mesela işte esnaflar, emekliler, işte müsait, işi müsait olan, gücü müsait olanlar.
Evet. Evet, evet.
Olmadı. E, biz yalnız yaşayan varlıklar değiliz ki yani.
İş yerinde cemaat. Öyle.
İş yerinde olur, evde olur, çoluk çocuğuyla olur.
Beli.
Ağır olabilir. Her zaman sabah namazına gitmek, gelmek zor olabilir. İstirahate ihtiyaç olabilir. Ailemiz de bunu yapabilir, çocuklarımız da yapabiliriz. Cemaatle namaza önem göstereceğiz.
Evlerimiz de dirilmiş olur bu vesileyle.
Kesinlikle. Cemaatle namaza önem göstereceğiz ama e, abi peşine de çok önemli bir şey, tesbihatımızı da terk etmeyeceğiz.
Evet. Estağfurullah.
Bu tesbihat çok acayip bir şeydir.
Beli.
Bakınız Sahih Müslim'de geçen bir hadis-i şeriftir. Efendimiz Aleyhisselam buyuruyor ki: "Efela uallimukum şey'en." Size bir şey öğreteyim mi? Bu Peygamberimiz Aleyhisselam'ın öğretme üslubudur.
Evet.
Ee, Allah-u Teala o üsluptan nasiplendirsin bizi.
Amin, amin.
Merak, merakı celbediyor.
Evet.
Tudrikune bihi men sebekakum.
Bu öğreteceğim şeyle sizden öncekilere yetişirsen, yetişirsiniz. Sizden öncekilere yetişirsiniz. Ve tesbikûne bihi men ba'dakum. Sizden sonrakileri de geçersiniz.
Subhanallah.
Ve la yekûne ahadun afdala minkum. Kimse sizden üstün olamaz.
Allah Allah. <laughs> Çok heyecanlandırdık hocam.
İnsan neticesini şey bekliyor.
Evet.
Her gece bin rekat namaz kılmak. Yani değil mi? Yani bu olağanüstü bir şey.
Yani.
Kalu bela ya Resulallah. Diyorlar evet ya Resulallah, <laughs> öğretin bize. <laughs> Yani ashab-ı kiram.
Veli. Onlar da heyecanlandı şimdi.
Evet. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki tusebbihune ve tukebbirune ve tahmedune dubura kulli salatin thelâsen ve thelâsine merraten.
Radıyallahu anhum ecmaîn.
Her namazın ardına, her namazın akabinde otuz üç Subhanallah, otuz üç Elhamdülillah, otuz üç Allahu Ekber demenizdir.
Aman ya Rabbi.
Fevkalade bir şey değil. Aslında kolay geliyor. Kolaydır da ama yapmıyoruz.
Yapmıyoruz hocam.
Bunun bir rüknü var. Her namazın arkasında olacak.
Evet.
Bir tane olup iki tane yapmamak, iki olup bir yapmamak olmaz. Her namazın arkasında olacak. Daimi yapacağız. Hiç bırakmayacağız, terk etmeyeceğiz ki kimse bizden üstün olmasın. En üstün biz olalım.
Bu da ancak ve ancak camiyle gerçekleşiyor.
E tabi camiyle, hadi cami olmasın, cemaatle tabi.
Cemaatle. Evet. Ve Sadat-ı Kiram'dan biz sürekli görüyoruz.
Görüyoruz. Ne kadar da güzel değil mi yani?
Hiç terk etmiyorlar. Elhamdülillah.
Rahatız yani. Cemaat olmasa insan bakın Kabe-i Muazzama'da bile orada evet.
Elhamdülillah.
Cemaatle yapılmadığından dolayı orada orada dahi şeyden şeyden gafil olabiliyor.
Bir boşluğa düşüyor az. Ya.
Yani sağ yapıyoruz mesela, namaza duruyoruz, namazın peşine tesbihatı terk edebiliyoruz.
Evet.
Niye? Cemaatle yapılmıyor. Evet. Unutabiliyoruz, gaflete düşebiliyoruz. Zaten biz sahideyiz, ibadetin içindeyiz diyebiliyoruz yani.
Eyvallah hocam. Değil. Evet. Eyvallah.